Can Bonomo bizde bir bölüm sadece kalabilecek. Daha sonra evet, daha sonra Bakü'ye. Bakü'ye değil mi hocam? Ne yapacaksın Bakü'de abi?
Bir bakıp çıkacağım abi.
Bir bakıp çıkacaksın abi. Evet. Bakü'ye de buradan selamlar. Harika çünkü yeni gittim geldim. Konser mi var, ne var?
Konser, tanıtım konseri falan tarzı bir televizyon programına çıkacağız galiba, bizi konuk edecekler. Bir iki sohbet falan edeceğiz.
Evet.
İlk defa gideceğim ben Bakü'ye. Bakü'yü.
Evet.
Daha düşük söyleyemiyor bile Bakü'yü.
Söyleyemiyorsun bile.
Çok heyecanlı. Bakalım işte nasıl olacak.
Hocam bu heyecanın içinde şey var mı ya? Bekliyor muydun yani Eurovision'da bizi temsil etmeyi, seni çağırdıklarında niye çağırdıklarını biliyor muydun? O an neler yaşadın? Teklif gelince neler oldu?
Hiç beklemiyordum. <laughs> Yani biz hatta o gün bir üniversite söyleşisinden çıktık.
Evet.
İlla ki akşam vakti gelin mutlaka TRT'ye falan diyorlar. Ya, geç oldu ya, yarın geliriz artık diyoruz. Uyumuyor mu bu adamlar falan.
Evet.
Yok mutlaka gelin, çok önemli bir şey konuşacağız falan. Ben şey zannettim, televizyon programı sunduracaklar bana falan. Eurovision'da 2012 yılında bizi temsil etmek ister misiniz? Biz sizi öngördük dedi.
Çok acayip yani.
Ne dedim?
<laughs>
Ya çok hadi ya dedim yani müthiş bir yani onur ve gurur duyuyorsun ve çok seviniyorsun. Konuşamıyorsun yani belli bir süre zaten.
Ya tabii yani bütün bir ülkeyi temsil edeceksin ve bu herkesin başına gelen bir şey değil yani.
Bütün evet
Hani çok acayip bir durum gerçekten. Sonra teklif geldi. İlk kimi aradın? Neler yaşandı?
arayamıyorsun işte hiç kimseyi. Bir zaten kafayı yeme süreci de oydu. Hiç kimseye söylememen lazım açıklanana kadar. Aman bak birinin kulağına gider falan diyorlar.
Ha.
Sen de çok heyecanlısın zaten. Hiç kimseye söylemiyorsun. Sen niye mutlusun öyle gülüyorsun falan. <laughs> Falan sürekli öyle bir haldesin. <laughs> Sonra babama söyledim ilk. Baba dedim Eurovision'a gidiyorum ben dedim. Aa çok güzel oğlum dedi, git. Yani hiç...
Sen bayağı seni seyretmeye gidiyor diye.
Ha, evet ilk öyle dedim ki yok ya dedim, ben gidiyorum ya dedim.
Baba öyle anlıyor tabii.
Hadi ne yapacaksın ki orada dedi. Dedim.
<laughs>
Baba dedim şarkı söyleyeceğim. Aa süper dedi. Kim çıkıyor ki?
Güzel. Adam o kadar kendinden ümitsiz yani hani. Evet.
<laughs> Öyle eğlenceli oldu yani, güzel.
Ha bitti mi konu? Böyle mi bitti bu konu yani?
Ben konu kapamıştı. Böyle davullu zurnalı olunca ben dedim herhalde.
Güzel akıp akıp gidiyordu konu. Konunun bitişe bak böyle diye bitti.
Al işte öyle. Ondan sonra ya dedim ben çıkıyorum, beni back vokal zannetmiş.
Ha arka tarafta.
Evet öyle.
Ya Can Bonomo'nun televizyon toplantısında TRT'ye gittiğinde önündeki kağıdın fotoğrafı var. Gerçekten o kağıdın fotoğrafı var. Heyecandan aldığı toplantı notlarına bakın. Gerçekten biz yapmadık bunu.
Eyvah.
Gerçekten Can Bonomo'nun televizyondaki toplantıda, TRT'deki o günkü toplantıda aldığı notlar.
Biraz endişeliyim.
Biraz uzaktan çekmişsiniz ama arkadaşlar yakınlaştıramıyor muyuz biz bunu? Evet. Birinci madde ne abi orada?
Bir.
Bir. İkinci madde soru işareti.
Onu...
O kadar. Başka hiçbir şey yok yani heyecandan. Parça belli.
Yok çalışıyoruz yani hala üstünde.
Ne zaman çıkacak parça?
2-3 hafta sonra falan çıkar.
Çıkacak. Nasıl parça oldu? <laughs> Nasıl olabilir yani? Nasıl?
<laughs> Güzel.
Ya bu adam böyle bir şey değil mi Kıvanç? Senden eksik olmasın. Böyle bir kendi halinde sanki bizi böyle temsil edemeyecekmiş gibi oturuyor yani. Abi biraz böyle bir yırtık ol, biraz böyle bir canlan manlan bir şey yani.
Nasıl? Temsil oturuşum var.
Ha? Ha, evet abi budur yani. Ben temsil ediyorum arkadaş oturuşu yani biraz.
<laughs> Şarkı nasıl olmuş? Halledeceğiz moruk.
Abi dans mans falan bir şeyler var mı hocam?
Sıkıntı yok. Dans var.
Bir ekip mekip falan filan böyle kalabalık.
Ya belli değil işte ya. Daha şimdi önce şarkı bitecek. Sonra bir oturup işte bunu sahnede nasıl yaparız falan tarzı bir toplanıp konuşulacak.
Evet.
En sonda artık işte nasıl milleti böyle 3 dakikada vay.
Dedirtebiliriz ki dedirtebilirsin. Yani şu biraz önceki şarkıyla bile bunu yapabiliyorsan <laughs> böyle bir hani bu bile tutuyorsa artık bu parça bile olmuşsa millet buna bile şey yapmışsa demek ki devamında neler olur yani. Ana şaşırmasın, ben böyle gidip geliyorum konukların yanına. Sadece biraz boyumu posumu görsün, dikkat çekeyim diye yani, yoksa başka bir şeyden değil. Yani beni görsün diye, yoksa bir şey.
Oh de.